İyi akşamlar. E, Alkim günlük grafik on dört Ağustos'ta bir videosunu, özür dilerim, Aralık'ta videosunu yapmıştım. Bir direnç hattındaydı, bandındaydı. Yani yirmi bir altmış e, en son tepeydi. Satış yedi iki bin yirmi bir Ocak ayında yabancılar gelip gitmişti orada, hatırlarsınız. E, hatırlayanlar vardır yani. Büyük bir yabancı akını olmuştu. Tabii Naci Ağbal'ın gelmesiyle ve tekrar Ortodoks ekonomi politikalarının benimsenmesi oldukça e, iştahını arttırmıştı global piyasanın Türkiye üstündeki. <clears throat> Orada satış yemişti ve tekrar aynı yerde e, Alkim satıldı. Tabii dolar bazlı aynı yer olmuyor da e, T L bazlı olarak, dolar bazlı olarak bakarsak e, çok tabii iyi bir nokta değil. Şöyle göstereyim. Yani bakın burası Şubat, Ocak, Ocak yirmi yirmi bir. iki seksen dokuz. İşte kazanıyor musunuz, kaybediyor musunuz borsada? E, şurası da yani yeni tepe yaptığı yer aşağı yukarı işte yirmi Aralık, ne diyor, on dokuz on altı Aralık desek bir otuz bir kırk oluyor. Ama bu durum yabancıların biliyorsunuz kaçışına neden oldu. Hızlıca kaç, yani çok hızlı terk ettiler Türkiye'ye. Yani dolar olarak alabilecekleri en yükseğe alıp e, hemen, çünkü adam cuma sattı. E, pazartesi salı. Şimdi dolar on sekiz iken Alkim yirmi bir iken sattı. E, döndü arkadaş. Birkaç gün sonra, belki bir iki gün sonra e, hafta sonunu geçirip dolar on bire çekilince dolar aldı. E, yirmi bir on bir ne oldu bak. Nereye gitti grafik? O zaman iki dolara yakın bir yere gitti onlar için. Yani o hareketi yapan yerli yatırımcı dahil tabii. Yapabilen varsa yerli yatırımcı Al-, Alkim'i iki gün beklemeli aslında bir yetmişten bir seksenden satmış oldu. Yani o, o şey tepesine orası kaçtı? İşte bu piyasalar böyledir. Sermaye transferi çok hızlı oluyor. Burası bakın iki seksende. O hareketi yapan şuralarda. Aslında Nisan, Mayıs'ta, Nisan'da geldiği noktadan sattı. Yapabilen varsa. Şimdi tabii e, şu anda e, tabii net bir kırılım. E, elli ortalamanın altına falan gitti. Çok sert gitti. iki yüz ortalamaya dayandı tekrar. on altı kırk dörtlere. Şunu bir sileyim. Kim bilir ne zaman çizdim. Oradan da bir toparlanma var. Bir dengelenme var. Yani bulunduğu bölge bir dengelenme bölgesi. Henüz dönüş için tabii bir şey söylemek e, güç yani. Bu tür tabloda söyleyemeyiz. E, ancak bir dengeden bahsetmek mümkün oluyor. on altı altmış bir dip nokta. iki yüz gün, on altı elli beş iki yüz gün ortalaması, basit ortalama doğrudan takip edilebilir. Altına bir kapanış vermedi bu düşüşte. E, dolayısıyla yeni girenler için tabii yukarıda kalan için bir anlamı yok da yeni girenler için on altı elli beş e, özellikle e, bir alıcının gelmesinin beklenebileceği bir nokta. Yani orada alıcı gelmiyorsa işler biraz daha sarpa sarıyor anlamına gelebilir ve on altıya kadar bir daha bir destek hattı mevcut. Yani bir sonraki destek olarak on altı alınabilir. Şu an bir yirmi ortalamaya dokunmuş bugün on yedi doksan sekiz.
Yani önemli bir on sekiz diyelim ona. on sekizin üstüne tekrar çıkış e, belki biraz daha piyasada heyecan yaratabilir. E, on sekiz liranın üstünde eğer bir hareket olursa on dokuz yukarıda direnç, on dokuz on, on dokuz on dokuz on bandı. Onun üstünde de yirmi direncimiz var. E, dirençlerimiz bu şekilde. Henüz büyük bir hacimlenme tabii düştü hacim. Doğal, her senette düştü, onu da söyleyeyim. Çok büyük bir hacimlenme yok. Aylık ortalamayı yakalayamamış ama bir şey var yani. Gene de bir kıpırtı var. Yani çok da ölüp gitmemiş, hakkını da vermek lazım. Yani şu üç dört gündür e, biraz bir alıcıların sahnede olduğunu görüyoruz. kırk altı R S I, e, yani bir denge bandı e, R S I'de içinde diyebiliriz. kırk beş elli beş benim için bir denge alanıdır. Yani tamamen öznel, kendi adıma yorumluyorum. Yoksa genelde elli denir. Yani elli, ellinin altı ve ellinin üstü olarak bakılır R S I'ye. Piyasada öyle daha çok söylenir. M A C D'ye baktığınız zaman e, onun da o düşüş momentumunun sönümlendiğini, e, tabii henüz yukarı bir kesişim yok ama işte on sekiz kırılıp da üstünde bir iki gün kalırsa muhtemelen orada da bir alt kesişimi e, olabilir diye düşünüyorum M A C D'de. on sekizin üstünde. Yani bir, bayağı bir ağzı kapanmış. Durum bu. E, henüz dediğim gibi dönüş demek güç böyle bir e, tabloya. Ama yani bir, bir, bir küçük bir adım atması lazım Alkim'in. Biraz böyle e, bir adım atarsa belki piyasa daha olumlu karşılar. Herkese iyi akşamlar.